Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman insanların ilahi kudreti kavramaları için bütün yaratılmışların, kainatın inceliklerine insanların dikkatini çekiyor Cenab-ı Hak. Göklere bakınız, yerlerin yaratılışına bakınız. Nehirleri, denizleri sizlerin emrine tahsis ettik. Onları insanın menfaati için yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak. Kainatta meydana gelen hadiselere, olaylara, onların oluş tarzına, birbirini takip eden, birbiriyle sebep netice münasebetleri içerisinde gelişen olayların intizamına, tanzimine, düzenine Cenab-ı Hak dikkat çekerek bütün bunları yaratanın, bütün bunlara bir yön verenin, bir neticeye onları tevcih edenin, yönlendirenin Allahü Teala olduğunu, kudret-i ilahiye ile bunların meydana geldiğini insanoğluna Cenab-ı Hak hatırlatıyor ve bu hakikatleri göstermek istiyor Cenab-ı Hak. Ayet-i kerimede Cenab-ı Zülcelal Hazretleri taneden, zerreden küreye kadar bütün kainatta meydana gelen olaylar, hadiseler, gelişmeleri insanın nazar ibretine Cenab-ı Hak seriyor ve insanoğlunu düşünmüyor musun, akletmiyor musun? Allahü Teala'nın kudret ve azametini anlamıyor musun buyuruyor Cenab-ı Hak. İkaz ediyor kulunu. Ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe fâlikul habbi ven nevâ. Yuhricul hayye minel meyyiti ve muhricul meyyiti minel hayy. Zâlikumullahu fe ennâ tu'fekûn. İnsanoğlunun yaratılışında daima haktan, hakikatten inhiraf etme istidadı var. Cenab-ı Hak onu gerçeğe, hakikate yaklaştırıyor. Onu dalaletten, cehaletten uzaklaştırmak istiyor Cenab-ı Hak düşündürerek. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah, İnnallâhe fâlikul habbi ven nevâ.
Taneyi ve çekirdeği yararak ondan yeni bir takım bitkilerin çıkmasını temin eden şüphesiz ki Allahü Teala'dır. Yuhricul hayye minel meyyiti. Ölüden diriyi çıkartır. Kupkuru bir buğday tanesi görürsün. Yere attığın zaman böyle o adeta kas katıdır. Onda bir hayat emaresi görmezsin. Dış görünüşü itibariyle ölüdür o. Onda bir canlılık müşahede etmezsin. Ama Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri toprağın altına girdiği zaman yağmur suyuyla ona öyle bir hayat bahşeder ki onu yarar, onun içerisinden Cenab-ı Hak yemyeşil bir varlık çıkarır, bir bitki ondan zuhur eder. Bu suretle koskoca ağaçlar meydana gelir bir küçücük tohumdan. Ve muhricül meyyiti minel hayy. Nasıl ki ölüden diriyi çıkarıyorsa Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri diriden de ölüyü çıkarır. O muazzam sümbüllerin, başakların içerisinde yine bir takım buğday taneleri meydana gelir ve bu buğday taneleri kuruyarak adeta bir ölü, hareketsiz bir cisim olarak ortaya çıkar. Fakat sonunda Cenab-ı Hak ondan da tekrar bir hayat meydana getirmeye kadirdir Cenab-ı Hak. Zalikumullahu fe ennâ tu'fekun. İşte Allahü Teala budur. Siz nasıl oluyor da hakikatten, gerçekten yüz çeviriyor, gerçekleri kabul etmiyorsunuz? Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin bu ayeti kerimelerde zikrettiği hususlar tabiatıyla çok daha şumullü, mecazi manada alınacak olursa Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ölüden diri, bir kafir babadan bir mümin evlat yetiştirebilir. Cahil ve bilgisiz bir kimseden bir alim zuhur edebilir. Ama bir alimden de bir zalim, bir cahil sudur edebilir. Bütün bu ayeti kerimelerin çeşitli manalarda tevil edilmesi mümkündür elbette ki. Müfessirin-i kiram bunları çeşitli vecihler olarak kitaplarında zikretmişlerdir. Falikul isbah, tan yerini ağartan, gece karanlığı içerisinde sabah aydınlığını meydana getiren de Cenab-ı Hak'tır. Ve cealel leyle sekenen ve şemse vel kamera husbana. Allahü Teala Hazretleri geceyi sükunet ve dinlenme vasıtası olarak yaratmıştır.
Cenab-ı Hak güneşi ve ayı da hareketlerindeki intizam, dakiklik ve düzen dolayısıyla insanlar için muazzam bir vakit ve hesaplama miyarı ve ölçüsü olarak Cenab-ı Hak belirlemiştir, ihsan etmiştir. Zâlike takdirul azizil alim. Her şeyi gerçek manada bilen ve her şeye gücü yeten Allahü Teala'nın uygun ve münasip görmesi takdiriyle Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin yaratmasıyla olmuştur bütün bunlar. Güneşin hareketlerindeki, ayın hareketlerindeki, güneşin dünya ile olan münasebeti, dünyanın ay ile olan münasebetleri, bütün bunlar o kadar muazzam ince hesaplarla tayin ve tespit edilmiştir ki Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri bu hesaplardaki incelik dolayısıyla onların hareketlerini insanların zaman belirleme, insanların bir takım hesap ve kitabı belli ölçülere ve esaslara bağlama bakımından onu bir temel prensip haline getirmiştir Cenab-ı Hak. Bir ölçü vasıtası olarak yaratmıştır. Ve huvellezî ceale lekumun nucume litehtedû biha fî zulumâtil berri vel bahr. Karanın ve denizin karanlıklarında yolunuzu şaşırdığınız zaman istikametinizi tayin etmek, yönünüzü bulma konusunda Cenab-ı Zülcelal Hazretleri yıldızları sizin için bir işaretçi olarak kılmıştır. Sevabit dediğimiz sabit yıldızların yönleri vesaireyi tayin etme konusunda insanlara sağladıkları menfaat asırlardan önce biliniyordu. Felekiyat dediğimiz astronomi ilmiyle uğraşan insanlar yıldızların insanlar için ne kadar muazzam bir nimet olduğunu çok iyi ortaya koymuşlardır. Cenab-ı Hak insanlar istikametlerini tayin etsinler, doğruyu bulabilsinler diye, yönlerini bulabilsinler diye gece ve karanlıklarda karanın ve denizlerin zulümeti ve karanlığı içerisinde Cenab-ı Zülcelal Hazretleri insanlara bir yol bulma vasıtası olarak halk etmiştir yıldızları. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Anlayan ve bilen kimseler için ayetlerimizi böyle apaçık ortaya koyuyor, gerçekleri insanlara bildiriyoruz buyuruyor Cenab-ı Hak.
Ve huvellezî enşe'ekum min nefsin vahide. Sizi bir tek fertten, Adem Aleyhisselam'dan Cenab-ı Hak yaratmıştır. Femüstekarrun ve müstevda. Allahü Teala sizin üremeniz için Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri babalarınızın sulbünde, analarınızın rahminde, annelerinizin rahminde ve karnında sizin için bir yerleşme ve bir neşvünema bulma zemini hazırlamıştır Cenab-ı Hak. Kad fassalnel ayati li kavmin yefkahun. Anlayan ve idrak eden insanlar için ayetlerimizi biz işte böylece açıklıyoruz, tafsil ediyoruz, bütün gerçekleri ortaya koyuyoruz. Ve huvellezî enzele mine's-semâi mâ'a. Gökyüzünden yağmuru indiren odur. Fe ahracnâ bihi nebâte kulli şey. Her şeyin bitmesini, yerden yetişmesini o yağmurlar vasıtasıyla mümkün kıldık. Yağmurlarla bitkileri çıkardık. Fe ahracnâ minhu hadiran. Yeşillikleri o yağmurlardan meydana getirdik. Nuhricu minhu habben muterakiba. O yeşil bir takım bitkiler içerisinde birbiri üzerine yığılmış tanecikleri, hububatı onlar vasıtasıyla meydana getirdik, yetiştirdik. Ve minen nahli min tal'iha qinvanun daniyetun. Hurma ağaçlarında tomurcuklar salkım salkım böyle sarkarlar ve cennetin min a'nabin ve üzüm bağları ve zeytune, zeytin ağaçları ve rummane, nar ağaçlarının nar meyvelerini yetiştiren her türlü ağaçları Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri o gökten indirdiği yağmur vasıtasıyla Cenab-ı Hak yetiştirdi. Sizin istifadenize sundu Cenab-ı Hak. Müştebihen ve gayra müteşabih. O çeşit çeşit meyveler renkleri itibariyle zaman zaman şekilleri bakımından her ne kadar birbirine benzeseler de lezzetleri, çeşnileri, özellikleri bakımından, sağladıkları faydalar bakımından birbirinden son derece farklı. Bir taraftan benzer, diğer taraftan da farklı özelliklere sahiptirler onlar. Allahü Teala'nın lütfu keremi. Ne muazzam tasvir Cenab-ı Hakk'ın. Kainata şöyle baktığımız zaman ilk anda bizim nazarı ibretimize çarpmayan, dikkatimizi çekmeyen şeyleri Cenab-ı Hak tafsil ederek, açıklayarak gözümüzün göreceği, zihnimizin anlayacağı vuzuh ile Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bize onları anlatıyor, tafsil ediyor, izah ediyor Cenab-ı Hak.
Unzuru ila semerihi. Onların meyvelerine bakınız. İza esmera, ağaçlar meyve verdiği zaman ve yen'i, o meyveler olgunlaştığı zaman bakın. Cenab-ı Hak onlara ne kadar lezzet ve tat, ne muazzam özellikler ihsan ediyor, ne çeşniler lütfediyor Cenab-ı Hak. İnne fî zâlikum le âyâtin li kavmin yu'minûn. İman eden insanlar için bütün bunlarda çok büyük alamet ve işaretler, ilahi kudrete delalet eden, Allah'ın kudret ve azametini gösteren nice deliller vardır. İnsanları uyaran nice belgeler vardır bunlarda. Ve cealû lillahi şurakâ'el cinne. Cinleri Allahü Teala'ya şerik olarak düşündüler. Ortak koştular cinleri. Cinlerde bir takım gizli kuvvet vehmederek onların ilahi bir takım tasarruflara sahip olduğunu zannettiler maazallah. Halbuki ve halakahum. İnsanları da cinleri de Allahü Teala yaratmıştır. Cinler de Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarıdır, mahluklarıdır. Cenab-ı Hak tarafından yoktan var edilmiş varlıklardır onlar da. Onlar nasıl ilah olacaklar? Ve harakû lehu benîne ve benâtin bi gayri ilm. Bilmeden, cahilce Allahü Teala Hazretlerine erkek ve kız çocukları isnat ettiler, uydurdular. Haşa, Cenab-ı Hakk'ın çocukları olduğunu zannettiler. Subhanehu ve Teala amma yasifun. Onların niteledikleri, onların kabul ettikleri, söyledikleri bu sözlerden, bu sapıkça düşüncelerden Allahü Teala çok yüce ve beridir. Bedi'us semavati vel ard. Gökleri ve yeri yaratan, yoktan var eden Allahü Teala'dır. Enna yekunu lehu veledun. Onun nasıl çocuğu olabilir Allahü Teala'nın? Velem yekun velem tekun lehu sahibe. Haşa, Cenab-ı Hakk'ın zevcesi, hanımı yok ki onun çocuğu olsun. Cenab-ı Hak için böyle bir şey düşünmenin ne manası var? Cenab-ı Hakk'ın çocuğa ihtiyacı yok. Her şeyi yaratan O. Hiçbir şeye muhtaç değil ki Cenab-ı Hakk'a böyle çocuk isnat ediyorsunuz. Ve halaka kulle şeyin ve huve bi kulli şeyin alim. O her şeyi yaratmıştır ve her şeyi gerçek manada en mükemmel şekilde bilir. Bütün özelliklerine vakıftır her şeyin.
Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiallah, Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Seni okur Zülcelal, ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Yüzünü döndürdüler, ol dem yürüdü yayan, ol dem yürüdü yayan. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Nice bin yıllık yola bir anda vara gele. Nice bin yıllık yola bir anda vara gele. Yunus eydür kim ola, ol Muhammed'dir mutlak, ol Muhammed'dir mutlak. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.